Elazığ'da meydana gelen trafik kazasında üç kişi yaralandı. Elazığ'dan Malatya yönüne giden Ercan Demirtaş yönetimindeki otomobil, İmam Efendi Bulvarı'ndan Elazığ Güney Çevre yoluna çıkan Ahmet Basin idaresindeki kamyon ile çarpıştı. Demirtaş ile beraberindeki Serdar Tekin ve Atilla Elitaş hurdaya dönen otomobilde sıkıştı. Yaralılar itfaiye ekipleri ve İl Afet Acil Durum Müdürlüğü görevlilerinin yardımıyla araçtan çıkarıldı. Ambulanslarla Fırat Üniversitesi Hastanesi ve Elazığ Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.